Değerli basın mensuplarımız, sözlerime başlarken öncelikle 6 Şubat depremlerinde kaybettiğimiz kıymetli vatandaşlarımızı rahmetle yad ederek ve hepsine Allah'tan rahmet dileyerek, yakınlarına başsağlığı ve sabır dileyerek başlamak istiyorum. Asrın felaketinden asrın birlikteliğine sloganıyla başladığımız yaraların sarılması ve iyileştirme çalışmalarında başta Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde tüm bakanlıklarımızın destekleriyle valiliğimizin koordinasyonu altında kamu kuruluşlarımız, belediyelerimiz, sivil toplum kuruluşlarımız ve gönüllülerimizin katkılarıyla 6 Şubat depremlerinin ikinci yıl dönümünde yapılan çalışmalar hakkında düzenlenen basın bilgilendirme toplantımıza hoş geldiniz diyoruz. 6 Şubat'ta saat 4.17'de Kahramanmaraş Pazarcık ve saat 13.24'te Elbistan olmak üzere aynı gün içerisinde iki büyük deprem meydana gelmiştir. Yüzyılın afeti olarak nitelendirilen bu felakete ilimizin de dahil olduğu 11 il, 124 ilçe, 6929 mahalle ve köy etkilenmiştir. Depremin ilk anında ilimizde 20 bina yıkılmış, 180 vatandaşımız hayatını kaybetmiş, 9713 vatandaşımız da yaralanmıştır. Arama kurtarma faaliyetlerine AFAD koordinasyonunda kamu kurum ve kuruluşları, sivil toplum kuruluşları ve gönüllülerden oluşan toplam 1318 arama kurtarma personeli katılmıştır. 68. saatte enkaz altında kalan bütün vatandaşlarımız kurtarılmıştır. Depremin ilk anından itibaren geçici barınma kapsamında 113 çadır alanında 3667 çadır kurulmuş, 29.810 vatandaşımız geçici olarak buralarda barındırılmıştır. İlimizde merkezde Şair Nabi ve Birecik ilçemizde iki ayrı konteyner kent oluşturulmuş ve 548 konteynerde 3441 kırsalda olmak üzere toplam 3989 konteyner hizmet vermiştir afetzede vatandaşlarımıza. Konteyner kentlerde 248, kırsalda ise 20.359 kişi olmak üzere toplam 20.607 kişi konteynerlarda barındırılmıştır. Toplam olarak, yani bütün süreç boyunca. Şair Nabi konteyner kenti boşalmış olup şu anda Birecik'te sadece 10 vatandaşımız barınmaktadır.
Beslenme hizmeti kapsamında ise Kızılay, kamu kurum kuruluşları ve sivil toplum kuruluşları tarafından yemek hizmeti sunulmuştur. Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü personellerimiz tarafından 24.126 hanede 130.000 üzerinde kişiye psikososyal destek sağlanmıştır. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürlüğümüzün koordinasyonu altında tabii ki hasar tespit çalışmaları yürütülmüştür ve bu çalışmalarda toplam değerli basın mensupları 348.334 bina, bağımsız bölüm olarak da 769.616 bağımsız bölüm incelenmiş, orta hasar ve üzeri yani orta ve ağır hasarlı olarak 12.620 bina, 21.561 bağımsız bölüm tespit edilmiştir. Depremden etkilenen vatandaşlarımıza hane desteği, taşınma, tahliye ve kira yardımı olarak şu ana kadar devletimizin bütçesinden 3 milyar 220 milyon 928 milyon Türk lirası destek sağlanmıştır, yardım yapılmıştır. Ocak 2025 tarihi itibariyle halen 1473 ailemiz aylık 7500 lira tutarında kira yardımından faydalanmaktadır. Konteyner kentte veya kırsal konteynerlarda kalan vatandaşlarımıza da muhtaçlık durumlarına göre aylık 4500 Türk Lirası Esen Kart tanımlaması yapılmış olup ilimizde mevcut durumda 1261 ailemiz bu kart hizmetinden de faydalanmaya devam etmektedir. Yapılan hasar tespit çalışmalarına göre yıkık, acil yıkılacak binaların tamamı, yani ilk anda en kuvvetli şekilde etkilenen binaların tamamı, ağır hasarlı binaların %98'i 98,18, orta hasardan ağır hasara geçmiş olan binaların da %55,5'u şu anda yıkılmış ve enkazları kaldırılmış vaziyettedir. Geri kalanların da yıkılmasıyla ilgili süreç devam etmektedir. Hak sahipliği başvuruları, tabii konutu etkilenen, hasar gören vatandaşlarımızın hak sahipliği süreçleri yürütüldü bir taraftan da. Ve 2024 yılının 21-22 Kasım tarihleri itibariyle bu süreç tamamlandı. 9568 konut, 669 iş yeri, 450 de ahır olmak üzere değerli basın mensuplarımız 10.687 hak sahibi tespit edilmiş oldu. Yani 10.687 kişinin hak sahipliği onaylandı.
Çevre Şehircilik İklim Değişikliği Müdürlüğümüzün koordinasyonu altında yürütülen yerinde dönüşüm çalışmaları kapsamında da başvuruda bulunan 1210 bina sahibinin evraklarını tamamlamaları suretiyle inşaatına başlanan 645 bina var. Yerinde dönüşüm çalışması yapılıyor. Bunlara da şu ana kadar 553 milyon 120 bin Türk lirası ödeme yapılmış durumdadır.
Her türlü belalardan, kazalardan, özellikle deprem felaketlerinden muhafaza eyle. Ya Rabbi, bu yaraların sarılması için devletimize, milletimize güç ver.